Sizlere esenlikler olsun değerli kardeşlerim. İyi pazarlar. Rab gününüzü bereketlesin. Rab aydın yüzünü sizlere göstersin ve her birinize esenlik versin. Biliyorsunuz kardeşlerim, Rab Ezekiel bölümünde çok güzel bir ayet var. Diyor ki Rab, ben kötü kişinin ölümünden sevinç duymam. Ancak kötü kişinin kötü yollarından dönüp yaşamasından sevinç duyarım. Egemen Rab böyle diyor. Şimdi dünyasal gözle baktığımızda insanlar kötülüğe doğru yol alıp gitmişler. Şimdi bu konu üzerinden Rabbin sözünden birkaç ayetle sizlerle bu sabah biraz durmak istiyorum. Bize bir doktor lazım değerli kardeşlerim. Tanrı bize şöyle diyor. Yaptıklarını gördüm ama onları iyileştirip yol göstereceğim diyor Yeşaya 57:18'te. Yaptıklarınızı gördüm ama ben sizleri iyileştirmek istiyorum ki eğer bana dönerseniz. Dedi ya, kötü kişinin ölümünden hoşlanmam. Sizce Tanrı nasıl şifa verir? Bunu İsa Mesih'i dünyaya göndererek bütün günahkarların günahlarını için ölmek ve ölümden dirilerek sonsuz yaşamı onlara sağlar. Şifa getiren doğruluk güneşi doğacak diyor Malaki 4:2'de. Felçli adam İsa'ya getirildiğinde İsa felçlinin günahlarını bağışladı. Bunu gören Ferisilerse yalnız Tanrı'nın günahlarını bağışlayacağını biliyorlardı. Kendi aralarında bunun üzerine bazı din bilgileri içlerinden bu adam Tanrı'ya küfür ediyor dediler. Onların da ne düşündüklerini bilen İsa dedi ki, yüreğinizde neden kötü düşüncelere yer veriyorsunuz?
Ji piya bes tu jî gêj.
Hangisi daha kolay? Günahların bağışlandı demek mi, yoksa kalk yürü demek mi? Ne var ki insan oğlunun yeryüzünde günahları bağışlama yetkisine sahip olduğunu bilesiniz diye sonra felçliye kalk, yatağını topla, evine git dedi. Ve o anda felçli ayağa kalktı. Matta 9, 3-6 ayetlerde.
Evet sevgili kardeşim, eğer iman edersek Mesih İsa'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Çünkü Mesih İsa bütün Tanrı gücüne ve Tanrı'nın doluğuna donanmıştır. Çözümlememez, bağışlamaz. Esas olan hastalıklarımız olan günahı ve ölümü yalnız Tanrı iyileştirebilir. İsa beden almış olan Tanrı, kutsal olan yalnız şifa verebilir. Yalnız O iyileştirebilir. Yürekten içtenlikle şunu için dua etmeliyiz. Şifa ver bana ya Rab, o zaman iyi olurum. İçtenlikle ve yürekten dua etmeliyiz. Şifa ver bana ya Rab, o zaman ancak iyi olurum. Yeremya 17:14'te. Ve şunu da kesinlikle bilmeliyiz ki çünkü günahın ücreti ölüm. Yani eğer günahlıysak ölüme, cehenneme. Ama Tanrı'nın armağanı ise ve Tanrı bizleri şununla sevdiğini açıklıyor. İsa Mesih'imiz, Rabbimiz sonsuz yaşam vermektir. Evet kardeşim, eğer bu sizin duanız ise, bunu gerçekten istiyorsanız bu durumda İsa Mesih'in öğrencileri olmuş ve bağışlanmış olursunuz. Bunun anlamı da şudur. Onun kilisesinde bir bütün olmalı, onun mutlak şaşmaz olan kutsal sözünü imanla, sadakatle öğrenmeli ve uygulamalıyız. İsa şöyle dedi: Çarmıhını al ve beni izle. Markos 10:21'de. Çarmıhını al ve beni izle. Kesinlikle herkesin bir ya da birden çok doktora gitme ihtiyacı olur. En azından tam bir sağlık kontrolünden geçmelidir. Eğer açıklayamadığınız, anlayamadığınız bir ağrınız ya da bir sızınız varsa aile doktorunuza gidip hastalığınızı öğrenmelisiniz.
Bir hastalığınız varsa bunun için size bir ilaç yazmalıdır, değil mi? Fakat doktora gitmeden önce hastalığınızı, rahatsızlığınızı kabul etmeli ve yardım için gitmeli. Verdiği tedaviyi kabul etmelisiniz. Tabii ki bunun yanı sıra bir de para lazım, değil mi? Doktora para ödemek lazım. <clears throat> Sizlere bir şey söylemek istiyorum ki bir doktor ki bütün hastalıklarınızı iyileştiriyor ve sizden bir kuruş bile talep etmiyor. Fakat büyük olasılıkla asıl problem şu ki sizin bu sorunuzu bilmiyor oluşunuz ve ölümcül hastalığınızı kabul etmemiş oluşunuzdur. Doğrusu bunu biliyorsunuz, sadece bunu kabul etmiyorsunuz. Ölümcül hastalık olduğumuzu biliyoruz ama bunu bir türlü kabul edemiyoruz. Nedense biz doktorumuzu red edenlerdeniz. Bütün bu sağlık sorunları konuşmamalıyız. Bir yana bizi hayrete düşüren hastalığımızın artık dünya üzerinde tam olarak affedildiğini kutsal kitapta bu hastalığa günah demektir. Kutsal kitap bu hastalığın teşhisi koyuş ve bu hastalığın ismi günahtır diyor. Bu salgın hastalık gibidir ve Sağlık Bakanlığı ve genel cerrah bile bunu en kötü rüyalarında canlandırmazlar. Bu hastalık Ebola, Korona virüsünden daha ölümcül bir hastalıktır. Neden? Çünkü bunun sonucu cehennemin ateşi ve sonsuzluklar boyunca orada yanma korkusuyla bir hastalıktır. Eğer tövbe etmezsek, eğer günahlarımızdan dönmezsek ve eğer Rab İsa'ya gitmezsek, bizi bağışlamazsa bu ölümcül hastalıkla ölür ve cehennemin ateşine düşeriz kardeşlerim. Rab şöyle dedi: yürek her şeyden daha aldatıcıdır, iyileşmez. Onu kim anlayabilir? Yeremya 17:9'da. Kim anlayabilir bu yürek? Ancak yüreği yaratan anlayabilir. Rab. Ancak Rab bu yüreğimizi anlayabilir. Sen bunu inkar etmeye çalışırken ve ben, Rab şöyle devam ediyor.
Ben Rab, herkesi davranışlarına, yaptıklarının sonucuna göre ödüllendirmek için yüreği yoklar, düşünceyi denerim diyor. Yeremya 17 ayet 10'da. Biz daha konuşmamıza gerek yok çünkü Rab yüreklerimizi denetliyor ve o her şeyimizi biliyor. Bizim kendimizi savunmaya yahut da doğru çıkarmaya hiç gerek yok. Rab bütün yüreklerimizi onun karşısında çıplak ve görüyor. O yüreğinin ta derinliklerini bilir. Bunu bildiği gibi hiçbir şey çalmayacağını, kimi daha çok kıskanacağını da bilir. Bunun yanı sıra öldürmeyeceğini, sana karşı suç işleyenlerdense nefret edeceğini de bilir. Zina etmeyeceğini, bir eşe sahipken gizliden gizliye arzulayacağını da bilir. Ve en kötü olanı ise her ne olursan ol, yaptığın iyilikler Tanrı'yı da komşunu da sevdiğin için değil, kendini sevdiğin için yaparsın. İsa'nın zamanında genç zengin bir adam vardı. Markus 10, 17-22'de. İsa yola çıkarken biri koşarak yanına geldi. Önünde diz çöküp ona, iyi öğretmenim, sonsuz yaşama kavuşmak için ne yapmalıyım dedi. Güzel bir soru sordu değil mi? Sonsuz yaşama kavuşmak için ne yapmalıyım diye sordu İsa Mesih'e. Ve İsa Mesih ona çok güzel bir cevap verdi biliyorsunuz. İsa ona, bana neden iyi diyorsun dedi. İyi olan yalnız biri var, o da Tanrı'dır. Onun buyruklarını biliyorsun. Adam öldürmeyeceksin, zina etmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan yere tanıklık etmeyeceksin. Kimsenin hakkını yemeyeceksin. Annene babana saygı göstereceksin. Adam, öğretmenim, bunların hepsini gençliğimden beri yerine getiriyorum dedi.
Ona sevgiyle bakan İsa, bir eksiğin var dedi. Git, neyin varsa sat, parasını yoksullara ver. Böylece gökte hazinen olur. Sonra gel, beni izle. Bu sözler üzerine adamın yüzü asıldı. Üzüntü içinde oradan uzaklaştı. Çünkü çok malı vardı. Evet kardeşim, bu adam gerçekten de İsa Mesih'e yürekten gitmişti. Ama ne var ki, hani biz diyoruz ya, biz İsa Mesih'e inanıyoruz, biz Tanrı'ya inanıyoruz, biz doğru olanı yapıyoruz. Dindarlığımızla, ki böyle sanıyoruz, Hristiyanlığımızla, Müslümanlığımızla, inancımızla, kiliseye gitmemizle, oruç tutmamızla biz cennete gideceğiz diyoruz. Ama İsa Mesih her an bize senin bir eksiğin var diyebilir. Peki biz de bu adam gibi geri mi çekileceğiz? Yoksa diz çöküp tövbe edip Rab sana sığınıyorum, lütfen beni bağışla. Nasıl diyeceğiz? Ve bu adam göksel mirası kaybetti. Ve hiç başka bir yerde bu adamın ismi geçmiyor. Neden? Çünkü mal varlığını göksel egemenliğinden çok daha önemsedi. Olur ya, belki ben eşimi daha önemsiyorum. Belki ben evimi daha önemsiyorum. Belki paramı daha önemsiyorum. Belki arabamı, belki kızımı, belki oğlumu, belki akrabamı, annemi, babamı. Neyi önemsiyorum ben gökler egemenliğinden daha çok? İşte oradan tövbe etmeliyim. Ve Rab'be dönüp, Rab lütfen sana geliyorum, sana sığınıyorum, beni bağışla demeliyim. İsa'ya sonsuz yaşamı nasıl miras alacağı hakkında soru sordu. Yere çöktü ve 10 buyruğu çocukluğundan beri eksiksiz yerine getirdiğini söyledi, değil mi? O herkesin takdir ettiği saygın biriydi. Çünkü mal varlığı vardı. Tanınmıştı belki. Fakat İsa ona mükemmel olan hakim, ona duymak istemediği bir söz söyledi. Hiç beklemiyordu bu sözü, değil mi? Şöyle dedi. Bir eksiğin var kardeşim, oğlum, bir eksiğin var. Ey insanoğlu, bir eksiğin var. Git, neyin varsa, gönlünü neye kapmışsan, ki peşinden gittiğin var, zenginliğinin, paranın Yoksullara ver. İhtiyacı olanlara ver. Böylece göksel egemenliğinde bir yerin olacak. Benim konutumda, yanımda bir yerin olacak dedi. Sonra gel, beni izle. Mesih İsa'yı izlemek hiç de kolay değil kardeşlerim. Mesih İsa'yı izlemek, ismen Hristiyanım, ismen iman ediyorum, ismen tövbe ettim. Öyle olmuyor. Mesih İsa'yı özlemek, ölmek demektir. Mesih İsa'yı izlemek, günahtan tövbe etme demektir. Mesih İsa'yı izlemek, 180 derece dönmek demektir. Dünyadan ölmek demektir Mesih İsa'yı izlemek. Mesih İsa'yı izlemek, dünyasal gibi yaşamamak demektir. İşte Rab İsa Mesih adamdan bunu istedi. Git varını yolunu sat, sonra gel beni izle. Ne oldu? O parayı Tanrı'ya da komşusuna da sevdiğinden daha çok seviyordu. Hem Tanrı'yı hem komşusunu sevdiğinden parasını daha çok seviyordu. Onun için geri dönmedi. İyi olan doktorumuz her zaman bizim sağlığımız için en iyisi söylemektedir. Kutsal kitapta şöyle diyor. İsa genç adamın sağlık durumu için konuşurken ona sevgiyle baktı. Markus 10:21'de. İsa şunu bilmenizi istiyor. Bilmemizi istiyor. Söylememizi istiyor. Eğer biz de böyle bir amaca hizmet ediyorsanız, ki ediyorsak, ruhsal olarak iyi durumda değiliz demektir. Ölümcül bir hastalığın pençesindesiniz. Ve bu teşhisi de tedaviyi de kabul etmiyoruz değil mi? Etmezseniz edemeyiz. Sonucu cehennemde Tanrı'nın sonsuz yaşamından ayrılmak olacaktır. Hangimiz bunu istiyoruz? Hangi insanoğlu cehenneme gitmek istiyor? Hiçbirimiz değil mi? Ama ne yazık ki eğer bu adam gibi biz de malın, mülkün, dünyanın, şehvetin ardından gidersek, işte o zaman o göksel egemenliği kaybedip ebedler boyunca ateş gölüne, yani cehennemin içine canımız kaybetmiş olacaktır. Çünkü günahın ücreti ölüm, Romalılar 6:23'te diyor ki, yargı gününde insanoğlu meleklerini gönderecek, onlar da insanları günaha düşüren her şeyi, kötülük yapan herkesi onun egemenliğinden toplayıp kızgın fırına atacaklar. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacaktır. Matta 13, 41, 42'de diyor. Ağlayış ve diş gıcırtısı. Ne zaman? Ebedler boyunca. Bir daha çıkmamak üzere o ateş gölüne atılacağız. Cehennem dediğimiz ve oradan bir daha çıkışı olmayan şeytanın meskeninde ebedler boyunca acı çekeceğiz. Hangimiz bunu istiyoruz? Hiçbirimiz sanmıyorum. Hiçbir insanoğlu istemiyor ki cehenneme gitmek. Ama tövbe etmek istemiyoruz. Hem dünyayı hem Tanrı'yı memnun edemeyiz kardeşlerim. Ya dünyadan ölüp Tanrı'ya tapınmak ya da Tanrı'yı bırakıp dünyayla yaşamaktır. İkisini biz tutamayız. Mümkün değil. Ve İsa şöyle dedi. Sağlamların değil, hastaların hekime ihtiyacı var. Gidin de ben kurban değil, merhamet isterim sözünün anlamını öğrenin. Çünkü ben doğru kişileri değil, günahkarları çağırmaya geldim diyor Matta 9, 12, 13'te. İsa Mesih bugün iyi insanları değil, kötü insanları çağırmaya geldi. Hasta olmayan bir insan doktora gider mi kardeşim? Hasta olan insan doktora ihtiyacı vardır. Ve İsa Mesih bizim hasta olduğumuzu anladığı için göksel konutunu bırakıp insan benzerliğinde geldi. Çünkü biz hepimiz kanser olmuştuk günahta. Günah kanserinde yüzüyorduk. Ve Mesih İsa bizleri kurtarmak amacıyla beden aldı. Ve bizleri bir kurtuluş sundu. Çünkü bizim kurtuluşa ihtiyacımız vardı. Ve burada ne dedi? Ben onları çağırmaya geldim. Neye? Kurtuluşa, ebedi kurtuluşa, tövbeye, günahlardan vazgeçmeye çağırdı. İsa o dönemin dindar adamlarıyla konuşuyordu. Kendilerinin dindar davranışlarıyla, yaşantılarıyla sonsuz yaşamı hak ettiklerini düşünen bu dindar adamlarla konuşuyordu. Onlar kendilerini sağlıklı olarak görüyorlardı, düşünüyorlardı. İsa ise onlara günahın hak edilmiş olan bu illetinden yalnız kendisinin kurtarabileceğini söylüyordu. Aksi halde kurtuluş yoktur hiçbir insana. İsa Mesih'siz hiçbir insan günahlarından kurtulamaz. Biliyorsunuz Adem'den ta İsa'ya kadar hayvanlar sunuldu kurban için. Kan vardı günahlar sunusu olarak. Ve bunlar hiç kimsenin kurtuluşuna yetmediler. Ve Tanrı gelip beden aldı ve kendini bizler için kurban sunusu çarmıhın üzerinde verdi ki biz kurtuluşu alabilelim. Ve biz Mesih İsa'nın kanı sayesinde ancak kurtulabiliriz. İşte onun için diyorum ki bugün gelin beraber biz bu Rab İsa Mesih'e dönüp tövbe edelim. Ve bizleri günahlarımızı ona itiraf edip onun kanı bizi her kötülükten arındıracak güçtedir. Ve İsa ise onlara günahın hak edilmiş olan bu illetinden yalnız kendisinin kurtarabileceğini söylüyordu. Eğer hastalığa konduğu bu teşhisi red etmeye devam edersek ne yazık ki bunun sonuçlarına da katlanmak zorunda olduklarımızı söyleyebiliyorum. Eğer biz bunu red edersek o zaman bunun sonucuna da katlanmak zorundayız. Çünkü bunun sonucu ölümdür. Ölüm ise cehennemdir. Ölümün anlamı cehennemdir. Eğer tövbe ederlerse, ki eğer tövbe edersek ve Tanrı'nın teşhisini inkar etmekten vazgeçersek, onlara sonsuza dek süren şifayı söz veriyordu. Ne biçim bir şifaydı bu? Ne diyordu? İsa dünyadaki hizmeti boyunca insanların tüm hastalıklarını iyileştirdi. Her Mesih İsa'ya giden hastalık bir insan şifa bulup geri döndü. Neden? Çünkü o hastalıkları iyileştirmeye gelmişti. Hatta ölümden de dirildi. Neden? Beni ve seni diriltmek için. Günahın ve ölümün pençesinden diriltmek amacıyla kendisi de dirildi. Sonra ne oldu? Bundan sonra İsa öğrencilerine şöyle dedi. Devenin iğne deliğinden geçmesi zenginin Tanrı egemenliğine girmesinden daha kolaydır dedi. Markos 10:25'te. Onlar ise kurtuluşun nasıl olacağını merak etti. Ve İsa şöyle devam etti. Şöyle yanıtladı. Onlara güzel bir cevap verdi. İnsanlar için bu imkansız ama Tanrı için değil. Tanrı için her şey mümkündür dedi. Tanrı'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Burada neden iğne, neden deve? İşte bunu da biraz düşünmek zorundayız. Biraz önce okuduk ya, zengin adam İsa Mesih'e gitti. İşte buradanın anlamı, yani biz dünyasal malın peşinde gidersek, bütün düşüncelerimizde dünyasal arzular varsa ve göksel egemenliği düşünmezsek, evet doğrudur. Bir deve nasıl inenin deliğinden geçmiyorsa, bir düşüncede zengin, dünyasal bir düşüncede göksel egemenliğe girmesine imkansızdır, olanaksızdır.
أخرج كل بيت.
Kutsal kitap mesajı budur bize. Kutsal kitabın mesajı bugün bana ve size budur. Nedir? Biz kendi kendimizi iyileştiremeyiz. Mümkün değil. Kendi kendimizi düzeltemeyiz. Bu da mümkün değil. Kendi kendimize hakim olamayız. Bu da mümkün değil. İyi olamayız. Ya da psikolojik sorunlarımıza ya da kendi kendimize yetecek çözümle bulamayız. Mümkün değil. Bütün tedavimizin için yeterli paraya ödeyemeyiz. Bu da mümkün değil. Yalnız Rabbin kendisi bizi bütün bu günah ve ölümden kurtarabilir. Bu mümkündür işte. Ancak Rab bizleri bütün bu sorunlardan kurtarabilir. Çünkü biz daha çaresizken Mesih bizim için öldü. Biz bunu hak etmezken o bizim için öldü ve bizlere göksel egemenliğinde yer yapabilmek için ölümden dirildi. Ne dedi biliyorsunuz? Göklerin ve yerin bütün hükümranlığı bana verildi. Gidin bütün dünyaya duyurun. Onları öğrencim olarak yetiştirin. Bana iman eden onu Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Dünyanın sonuna kadar ben sizinle olacağım dedi. İşte bu İsa Mesih bugün bizimle ömrümüzün sonuna kadar olsun diye dua etmeliyiz.
Ya.
Rab yüreklerimize gel, Rab yüreğimize dokun, Rab bizlere tövbeli bir yürek ver diye her gün dua etmeliyiz. Rab sizleri bolca bereketlesin ve Rab gerçekten aydın yüzünü her bir yüreğe versin ve esenlikler bizimle beraber olsun.
Ya.
Amin.
Amin, amin.